Kahramanmaraş'ta meydana gelen depremler 11 ilde büyük yıkıma yol açtı. Adana'da da 13 bina yerle bir oldu ve 418 kişi hayatını kaybetti. Kentte yaklaşık 3000'in üzerinde bina orta ve ağır hasarlı olarak belirlendi. İtiraz işlemleri sürerken ağır hasarlı ve acil yıkılacak binalarda yıkım işlemleri Temmuz ayında başladı. Şu anda Merkez Çukurova ve Seyhan ilçelerinde yıkım işlemi sürerken apartmanların yıkımları sırasında çevrede güvenlik önlemleri alınıyor. Ancak birçok ağır hasarlı binanın çevresinde yıkım öncesi önlem alınmıyor. Yıkımın kentte en çok yaşandığı Güzelyalı Mahallesi'nde ise vatandaşlar binaların yanından korkarak geçiyor. Ayrıca vatandaşlar yıkım sonrası kalan bazı molozların da temizlenmediğini dile getirdi.
Olur, tedirgin oluyoruz. Yani belirgin olması, işaret olması, etrafın çevrili olması daha iyi olur.
Güzelyalı Mahalle Muhtarı Göktürk Güngör konuyla ilgili açıklamalarda bulundu. Güngör, hem yıkım öncesi hem de yıkım sonrası ağır hasarlı binaların çevresinde önlem alınmıyor. Sadece yıkım sonrasında önlem alınıyor. Kaldırımlar kırıldı, yollar tahrip oldu ama hiçbir şekilde gerekenler yapılmadı. Ortada vatandaşlarımızın yürüyebilecek olduğu bir yol, kaldırım kalmadı. Ağır hasarlı binalar yıkım öncesi dahi şeritle çevrilmedi dedi.
Hem yıkım öncesi hem de yıkım sonrasında maalesef ki hiçbir tedbirler alınmıyor. Gördüğünüz gibi ağır hasarlı binalarımızın, mesela mahallemizde hala ağır hasarlı binalar var ama bu ağır hasarlı binalarımızın etrafı hiçbir şekilde çevrilmedi. İster istemez ağır hasarlı binalar yıkıldıktan sonra ya da ilk deprem anındaki yıkılan binalarımız üzerinden 10 ay geçmesine istinaden ulu orta açık bir şekilde bu şekilde kaldı. Ortada vatandaşlarımızın yürüyebilecek olduğu ne bir kaldırım var ne de bir yol var efendim. Şerit çekmesi, çekilme işi hem deprem öncesinde, yani bina yıkılmadan önce yapılması gerekli olan bir konu ağır hasarlı binalarımızda, hatta orta hasarlı binalarımızda da geçerli olması gerekiyor ve yıkıldıktan sonra da şeritin çekilmesi lazım.